Ring Black.
Vizyona giren filmler, filmlere eleştirel bakışlar, özel röportajlar ve sinema dünyasından en son haberlerin yer aldığı 16-9 başlıyor. Vizyona giren komedi macera türündeki ilk yapım Ajan.
Head down the tunnel. You got three coming in. Can you imagine me as a spy?
With a gun.
What? These look delicious.
Susan Cooper, CIA'de masa başı çalışan bir analisttir. Cooper aynı zamanda en kritik görevlerin başarıyla sonlandırılmasını sağlarken adı gizli kalan bir kahramandır. Ölümcül silah ticareti yapan tehlikeli bir şebekenin dünyasına sızarak yol açacakları felaketi önleme görevi Susan Cooper'ın olur.
All our agents. We need someone to find the bomb without being detected.
I'll do it.
Okay, thanks, lunch lady.
You're going.
Okay.
Yeah, bring one of your cats as a sidekick.
I don't have cats.
Go see Patrick. He's got special equipment for you.
It's like the future.
You're a spy. I know.
Senaristliğini ve yönetmenliğini Paul Feig'in üstlendiği yapımın başrolünde Melissa McCarthy yer alırken kadroda kendisine Jude Law, Jason Statham, Ross Barney ve Morena Baccarin eşlik ediyor.
The action to me.
Damn it! Who puts a roof on a scooter? What are you, the Pope?
Three of a kind.
You're not prize yourself! Get back to work!
16 yaşındaki Megan genç yaşına rağmen son derece yetenekli bir ajandır. Ancak son zamanlarda gizliden gizliye yaşadığı sıradan bir genç olma hayali iyice açığa çıkmaya başlar. Partneri Victoria'ya bu sırrından bahseden Megan, onun da cesaret vermesiyle riskli bir planı uygulamaya koymaya karar verir. Buna göre kendi ölümünü tasarlar ve ortadan kaybolur.
I'm from Regina, Saskatchewan.
Hey, did you say Regina?
Megan, couldn't help noticing you're into Cash, huh?
Hey.
Cash loves school spirit. Mascots. All my high school research suggests that they're awkward loners.
Kyle Newman'ın yönetmenliğini üstlendiği filmin başrollerinde Jessica Alba, Samuel L. Jackson ve Sophia Turner bulunuyor.
Cuffer. Agent 83.
How did you find me?
YouTube. Knox escaped and she left a really nice death threat. And when Knox finds out where you are, she will destroy you.
Her nefeste soluyorum. Söyle bana, neredesin? Kulluğumun anahtarı karanlığın elinde. Oysa bir sözün yeter ölümden dirilmeye.
İzleyiciyle buluşan bir diğer yerli yapım Hannas, Karanlıkta Saklanan. Tıp eğitimini ve uzmanlığını tamamlayan genç psikiyatrist Mert Türker, Anadolu'da bir şehrin dışında bulunan bir hastaneye atanır. Mert, konum açısından ilginç bir noktada bulduğu bu hastanede hastaların ve içinde çalışan insanların da çeşitli tuhaflıklarını fark eder. Yine de ilk günler her şey normal seyrinde devam eder.
Psikiyatrist olmak demek, birilerinin gerçekliğini reddetmek demek.
Burcu Çetin'in senaryosunu yazdığı, Kamil Aydın'ın yönetmenliğini üstlendiği filmin oyuncu kadrosunda Hazal Şenel, Furkan Kızılay, Fatma Karanfil, Murat Ercanlı gibi isimler yer alıyor.
O hastanede normal olmayan bir şeyler var.
Bu konuda çok haklısın delikanlı. Kendini peygamber zanneden, balıklara hırka giydirmek isteyen, çeşmeden su yerine kan aktığı için yıkanmayı reddeden hastalarımız var. Burası akıl hastanesi.
I'm really proud of you for going on this trip. You're gonna have so much fun. And remember, if something chases you, run.
Vizyona yansıyan bir diğer film heyecanla beklenen Jurassic World. Costa Rica yakınlarındaki Pasifik kıyılarında kurulu olan Isla Nublar Adası bundan tam 22 yıl önce Jurassic Park hikayesinin başlangıcına ev sahipliği yapmıştı. John Hammond'un tasarladığı sıra dışı park projesi yıllar sonra hayata geçirilir ve böylece dinozor temalı tam teşekküllü bir park ortaya çıkar.
Sinema tarihinin en önemli serilerinden biri olan Jurassic Park'ın son filminin yönetmeni Safety Not Guaranteed filmiyle tanıdığımız Colin Trevorrow. Filmin senaryo aşamasında ise 4 farklı yazarla birlikte çalışılıyor. Bu isimlerden biri ilk Jurassic Park filminde olduğu gibi sonrakilerde de imzası bulunan Michael Crichton.
Anything that moves.
Oh, God.
The Palace of Versailles shall be the heart of our kingdom, with gardens of exquisite.
Beyaz perdeye yansıyan bir diğer film Küçük Karmaşa.
Order?
Over landscape.
Well, I admire it.
This abundance of chaos. This is your Eden?
My search for it.
1682 yılında geçen hikayede genç peyzaj mimarı Sabine de Barra'nın sınırları zorlayan öyküsü ele alınıyor. Yeteneği ve güçlü duruşuyla dikkat çeken genç kadın dönemin şartlarına uyum sağlamak yerine onları kırmayı ilke edinmiştir. Fransa'nın kırsal bölgelerinden birinde çalışırken hiç beklemediği bir teklif gelir. Buna göre Kral 14. Louis için Versailles Sarayı'nda çalışması istenir. Teklifi kabul eder, düzenlemeye başlar.
Your Majesty.
A light, honest scent. Some of the roses seem faded and overblown.
That fate awaits all roses, sire.
Walk with me.
Alan Rickman'ın yönetmenliğini yaptığı filmin oyuncu kadrosunda Kate Winslet, Alan Rickman ve Stanley Tucci gibi isimler bulunuyor.
Patience, care, and a little warmth from the sun are our best hope.
Bu hafta vizyona giren son yapım animasyon türünde olan Şövalye Rusty.
Der perfekte Ritter.
Şövalye Rusty'nin başı büyük derde girmiştir. Beklenmedik bir şekilde yenilmez favorilere karşı girdiği büyük düelloyu kazanan Rusty, kaybedenler tarafından sahtekarlık ve hırsızlıkla suçlanır. Bunun üzerine kral tarafından ünvanı ve kalesi elinden alınır. Öte yandan kralın sağlık durumunun kötü olduğunu bilen prens, tahtın gücünü ele geçirmeye ve yerine sağlam bir diktatörlük kurmaya karar verir. Herkes tarafından desteklense de Şövalye Rusty buna karşı çıkacaktır.
Jurassic Park filmi 1993 Amerika Birleşik Devletleri yapımı, yönetmenliğini Steven Spielberg'ün yaptığı gerilim macera filmidir. Sinema tarihinde bir kilometre taşı olmasının ötesinde çocukluğu ilk gençliği 1990'lara denk gelmiş kuşak üzerinde unutulmaz bir hatıra bırakmış büyük yapıtlardan biridir. Bu hafta vizyona ise Jurassic World giriyor. 16.9'da Jurassic Park filmlerinin genel bir analizini yapmak ve Jurassic World'ü konuşmak için sinema eleştirmeni Ali Ulvi Uyanık'la buluştuk.
To Jurassic Park.
Jurassic Park serisi zaten Michael Crichton'ın bir romanından uyarlanma. 1993 yılında gerçekten müthiş bir pazarlama ve satış tekniğiyle Türkiye'de de zaten hepimizin fenomeni oldu, bütün dünyada da. Aslında isterseniz biraz daha geriye gidelim. Jaws sinema tarihinin en iyi filmlerinden kabul edilmektedir. Steven Spielberg yönetmiştir. Jaws yalnız sinema tarihinin en iyi filmi olmasına rağmen maalesef dünyada köpek balığı korkusunu tetiklemiştir. Aslında hiç bu korkuya gerek olmadığı halde Jurassic Park'a şuradan şöyle bağlamak istiyorum. Yani Jaws'tan bütün bu endüstri gerektiği kadar yararlanamadı. Çünkü bir korkuyu tetikledi o. Fakat Jurassic Park bütün bu endüstriye hizmet eder biçimde tanıtıldı ve pazarlandı. Bundan 65 milyon yıl önce bir göktaşının düştüğü varsayılarak, çünkü en güçlü teori o şu anda, varsayılarak yok olduğu düşünülen büyük kertenkeleler, kabaca kertenkele diyoruz biz, büyük kertenkelelere karşı hayranlık herkes duydu. Özellikle çocuklar çok sevdiler. Bunu tabii ben incelemek lazım. Olmayan bir türe karşı hayal gücünü bu kadar güçlü biçimde çalıştırıp bu hayranlığı yaratmak bir başarı tabii.
20 yıl önce çevrilen Jurassic Park'ı bu denli önemli kılan şey ilk kez bilgisayar yardımıyla dinozor yapılmış olması. Bugüne kıyasla hayli hantal ve yavaş olan bilgisayarlarda harıl harıl çalışarak yaratılan efektler bugünkü CGI teknolojisinin de temelini oluşturmuş.
Şimdi ilk film tabii birçok açıdan önemli. Şöyle, Spielberg zaten seyirci 1970'lerin başında neredeyse sinemaya küsüyordu ve George Lucas, Star Wars'un yaratıcısı ve Spielberg, Jaws'la birlikte seyirci yeniden salonlara çekmeyi başaran insanların başında geldiler. Yani bir kitleler sinemaya neden giderler? İşte mısır patlaklarını alırlar ve orada tırnak içinde eğlenirler. Ama bu eğlence tabii işte serüven sineması, aksiyon, işte gerilim sineması vesaire vesaire bir bütün olarak sunulur. Şimdi Jurassic Park bir bilim kurgudur öncelikle. Bilim kurgu olası gelecektir zaten ve sizi aslında dinozorların yeniden yaratılacağına dair, daha doğrusu onların genleri ele geçirilir filmde zaten bir şekilde. Çünkü biraz anımsatalım, bir sivrisinek fosili vardır. O zaten bir dinozor kanı emmiştir. İşte o kandan yola çıkarılarak genler yeniden üretilir ve dinozor yaratılır. Yani sizi dinozorların yeniden yaratılacağına bilimsel olarak ikna eder. Bu da olası gelecektir zaten ve bilim kurgudur. İkincisi serüvendir. Müthiş bir serüvendir. Siz Jurassic Park zaten açılır ve ziyaretçiler giderek orada dinozorların etrafında dolaşarak o tarih öncesi hayvanlarla iç içe geçerler. Siz de bunu perdede yaşarsınız. Üçüncüsü de aksiyondur. Çünkü bir noktadan sonra aslında doğaya müdahale edilmiştir ve o hayvanların da bazı türleri yırtıcıdır, avlanmak üzerine programlanmışlardır ve insanlara saldırırlar.
Must go faster.
Pazarlama stratejileri daha 15 ay öncesinden başlayan, bir ara asla TV'lerde gösterilmeyeceği söylenen dergileri, oyuncakları, cipsleriyle bir endüstri haline gelen Jurassic Park evreninin o dönem ciddi sinema adamları tarafından hayli küçümsendiğini de anımsatalım. Bugün salim kafayla izlendiğinde önemini ve eskimediğini görerek hakkını teslim etmek mümkün.
Tabii Jurassic Park sinema teknolojisi açısından da ilk olan bazı yenilikleri getirdi. İşte bugünkü dijital sinema teknolojisi, görüntü etkilerinin işte kompüterize edilmesinde bazı ilkler gerçekleşti. CGI denilen teknoloji orada çok mükemmel uygulandı. O açıdan da bir milat gibidir. Yani birçok açıdan insanları kendine hayran bırakmıştır. İkinci Jurassic Park ilginçtir. Orada da işte o T-Rex felaketinden sonra bir grup doğa dostu bu kez dinozorları insanların hışmından korumaya çalışırlar. İkinci Jurassic Park'ta <laughs> öyle gelişir. Üçüncüsü zaten ayrı bir yönetmen, Joe Johnston yönetmiştir onu. Onda da yine adaya giden bir grup insanın saldırılardan kaçışı hikaye edilir ve orada kanatlılar da devreye girer. Kanatlı dinozorlar da devreye girer. Yani bu Jurassic Park üçlemesinin ilki zaten yeniden revize edilerek üç boyutlu hale getirilerek bir kez daha vizyona sokulmuştur. Bu üç film ama özellikle birincisi fenomen olmuştur, unutulmaz ve endüstri de yani kapitalizm denilen o karlılık üzerine kurulan endüstri de bunu, sinema endüstrisi de tabii bunu sonuna kadar kullanmaktadır, devam etmektedir.
Jurassic Park filminin devamı olan Jurassic World ise vizyona girdi. Filmde 22 yıl sonra yapılan yeni türün getirdiği felaketler konu alınmaktadır.
Şimdi dördüncü film tabii yeni bir kuşak yetişti bu arada. Jurassic Park çekildiğinde yeni doğanlar bugün 22 yaşında bir kuşak yetişti ve teknoloji çok çok gelişti. Zaten yazılım teknolojileri her gün değişiyor, gelişiyor ve onlar tabii sinemaya yansıyor.
Hem bu yeni kuşağa yeni bir film sunabilmek, hem işte aynı yerden hareketle, çünkü bu dördüncü film birinci filmin bir noktada bıraktığı yerden başlıyor. Ve filmin işte omurgası da şöyle, bir kırma tür yaratıyorlar. Buna çok çeşitli hayvanlardan gen bilgilerini aktarıyorlar. Ve bu kırma tür beyaz renkli T-Rex'e de benzeyebiliyor fakat farklı farklı özelliklere sahip ve çok üstün. Bunu özel bir bölgede tutuyorlar fakat çok zeki olduğu için bir şekilde orayı terörize ediyor ve zevk için öldüren bir yaratık olarak parka, yani parkın diğer bölümlerine ulaşıyor. Ve bütün olayda onu nasıl etkisiz hale getirebiliriz de düğümleniyor. Ama bu arada tabii gerçekten müthiş, insanı soluksuz bırakacak, hani mısır patlağı <laughs> yiyenlerin boğazına mısırı bile kaçırabilecek sahneler, aksiyon sahneleri var ki film esas buralarda yükseliyor. Jurassic World'e gidenler kesinlikle ve kesinlikle gerçekten koltuklara mıhlanarak müthiş bir serüven ve aksiyonun içine girecekler. Bu zaten 3 boyutlu film. IMAX kopyası da olacak.
16-9'un dosya bölümünde Jurassic Park filminin serisini sinema eleştirmeni Ali Ulvi Uyanık'la konuştuk.
Anything that moves.
Oh, God.
Sinema dünyasındaki en son gelişmeler, çekimine başlanan filmler ve kamera arkasından görüntüler. 16-9'dan haberler başlıyor.
This is Detective Bruce Kenner. It is October the 14th, 1990. It is important that you tell us everything.
They'll kill me.
Emma Watson ve Ethan Hawke ikilisi biraz gerilecek.
Behind the pendulum, tell us what you see.
I heard a knock at the door. There was some old lady. She had this weird smile on her face.
Yılın beklenen gerilim filmleri arasında yer alan Regresyon cephesinden yepyeni bir fragman daha sinema severlerin beğenisine sunuldu. Alejandro Amenábar'ın yeni gerilim filmi türün meraklılarını tatmin edecek gibi görünüyor. Emma Watson ve Ethan Hawke ikilisini ilk defa bir araya getiren film 4 Eylül 2015 tarihinde gerilim müptelalarıyla buluşacak.
Clear your mind. Behind the pendulum. Tell us what you see.
Forensics finally released this.
Bond yaklaşıyor.
They recovered from Skyfall. You've got a secret.
Sonbahar sezonunun dolu dizgin aksiyon filmlerinden biri olması beklenen yeni James Bond filmi Spectre cephesinden taptaze bir TV spotu daha görücüye çıktı. 24. Bond filmiyle birlikte karizmatik aktör Daniel Craig 4. defa James Bond'u perdeye taşıyor. 6 Kasım 2015 tarihinde vizyona girecek olan filmde Craig'e Léa Seydoux, Christopher Waltz, Monica Bellucci gibi isimler eşlik ediyor.
Welcome, James. It's been a long time. And finally, here we are.
Entourage filminin galasından renkli görüntüler. Ülkemizde 3 Temmuz'da vizyona girecek Entourage filminin geçtiğimiz akşam Londra'da gerçekleşen Avrupa galası oldukça renkli görüntülere sahne oldu. Hollywood'un iç yüzünü eğlenceli bir biçimde sinema severlere ifşa eden yılın en hınzır filmlerinden biri olan Entourage'ın filmin başrol oyuncularının da katıldığı galası en az filmin kendisi kadar renkli geçti.
Got a sex tape.
Oh, God.
I'm getting married.
Oh, God.
We need more money. Bye.
Oh, God.
16-9'un sonuna doğru gelirken sizleri Rezervuar Köpekleri filminin soundtrack'i Little Green Bag'le baş başa bırakıyoruz.
For a little greenback. Got to find just the kind or losing my mind. Out of sight in the night, out of sight in the day. Looking back on the track, gonna do it my way. Out of sight in the night, out of sight in the day. Looking back on the track, gonna do it my way.
Looking for some happiness, but there is only loneliness to find. Jump to the left, turn to the right. Looking upstairs, looking behind. Yeah. Looking for some happiness, but there is only loneliness to find. Jump to the left, turn to the right. Looking upstairs, looking behind.
Looking back on the track for a little greenback. Got to find just the kind of losing my mind.
Out of sight in the night, out of sight in the day. Looking back on the track, gonna do it my way. Looking back on the track for a little, little greenback. Got to find just the kind, gonna losing my mind.
16-9'dan bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta yepyeni filmler, haberler, özel röportajlar ve dosya konularıyla buluşmak üzere.
Jump to the left, turn to the right. Looking upstairs, looking behind.